Ve o gün de Rabbinin izni olmadan kimse konuşamayacak. Yani mahşer alanında zaten insanlar kimse Allah izin vermeden konuşmak yok. Herkes orada. Yani bugün mesela insan iki kişi bir araya girip konuştuğu zaman bazen sözümüzü kesiyoruz. Efendim e, hakaret ediyor. Şu, ama orada kimse konuşamayacak. Ve Rabbimiz e, Tahrim suresinde de La ta'tedirul yevm, kafirlere hitap. Bugün artık mazeret beyan etmeyin. Kimse hiçbir mazeret de beyan etmeye çalışacak insanlar. Ya şundan dolayı bundan dolayı yapamadım, kulluk edemedim ya da iman edemedim. Şöyle oldu, böyle oldu, evladımın okulu vardı, efendim hanımın istekleri vardı, efendim iş şartları şöyleydi, ekonomi böyleydi, ondan namaz kılamadım, ondan oruç tutamadım, ondan zekatımı veremedim, şuydu buydu diyecek. Mazeret ileri sürmeyin. Bitti. Mazeret ileri sürmeyin bugün. Bir şey sürülemeyecek. Ve o gün insanlar yalan bile söylemeye çalışacak. Yani Allah'a yalan söylenir mi? Ama insanlar dünyada ahirete inandığı halde sanki ahiret yokmuş gibi yaşayışına devam ediyor. Ahiret yokmuş gibi, hesap yokmuş gibi yaşayışına devam ettiğinden dolayı o gün bir bakacak ki ölüm gelmiş. Kabir gelmiş, kabir sualleri gelmiş, mahşer gelmiş, kıyamet kopmuş, insanlar bir araya toplanmış, amel defterleri açılmış, efendim hesap kitap görülecek, kul haklarında o alacak insanlar gelmişler, efendim bir tarafta cehennem var, sırat köprüsü, her tarafta bütün her şey sırlar açığa çıkmış, bütün her şeyi bütün çıplaklığıyla görecek ve o gün yalan söylemekle kurtulabileceğini zannedecek insan. Allah'ın karşısında yalan söylenir mi? Söylenmez. Ama o gün işin hakikatini görünce insan yalan söylemeye bile tevessül edecek. Mesela Kur'an-ı Kerim'de El yevme nahtimu ala effahim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. O gün o yalan söylemeye başlayınca insan Allahu Teala ağzını mühürleriz diyor. Kilitleriz, konuşamaz. Eller bu sefer konuşmaya başlar. Anlatır bir bir, şunu yaptı, bunu etti. Şöyle içki içti, kumar oynadı, şu araziyi gasp etti, buna haksızlık etti, onun mirasını gasp etti. Efendim onun kul hakkına girdi, kitabına, mitabına uydurdu, ona küfretti, ona sövdü. Eller konuşur. Ayaklar da biz de oradaydık diye şahitlik ederler. Yasin suresinde, Fussilet suresinde daha detaylı var. Kulakların şahitlik edeceğin, gözlerin şahitlik edeceğinden, hatta derilere varıncaya kadar onların da bu konuda şahitlik edeceğinden bahseder Rabbimiz. Demek ki kurtuluş yok. Yani yaptığımız her şeyden sorumluyuz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizleri sorumlu tutuyor, dinimizi göndermiştir, peygamberimizi göndermiştir, Kur'an'ı göndermiştir. Rabbimiz diyor ki Kur'an'a göre hayatınızı düzenleyin. Rabbimiz diyor ki peygamberime göre hayatınızı tanzim edin. Emirlerim belli, yasaklarım belli, ona göre hayatınızı düzenleyin. Ve bunu yaparsanız dünyada da mutlu olursunuz, ahirette de mutlu olursunuz. Rabbimiz cümlemizi hem dünyada hem ahirette mutlu olanlardan eylesin.